Sevgili Büyük Büyükçekmece ailemiz, yine bir Ramazan ayında sizlerle beraberiz. Sizler ekranlarınızın başında, bizlerse burada gönül köprülerimizi kurmaya devam ediyoruz. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i huzurla yaşıyoruz. Büyükçekmece Belediye'mizin Ramazan etkinlikleri kapsamında düzenlediği İftar Sonrası Müzik programımıza hoş geldiniz. İftar Sonrası Müzik programında bugünkü sanatçımız Çılgın Metin.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şu anda ekranları başında olan ve telefonlarından, bilgisayarlarından bizleri dinleyen tüm herkese saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Büyükçekmece Belediyesi Ramazan Etkinlikleri programına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sefalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Bezle revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Ye, iç, gül, eğlen dostlar, esenlikler sizin dostlar hey. Ye, iç, gül, eğlen dostlar, ehlen ve sehlen dostlar hey. Raks ediyor bir peri, mey sunuyor dilberi. Raks ediyor bir peri, mey sunuyor dilberi. Fıkır fıkır her yeri, sefa geldiniz dostlar. Fıkır fıkır her yeri, sefa geldiniz dostlar. Ye, iç, gül, eğlen dostlar, esenlikler sizin dostlar hey. Ye, iç, gül, eğlen dostlar, esenlikler sizin dostlar hey.
Kara bulutları kaldır arada. Vay aman, vay aman, vay aman, vay. Beri gel gönlüme, çağlayanım gel. Ne güzel yaratmış seni yaradan. Vay aman, vay aman, vay aman, vay. Beri gel gönlüme, çağlayanım gel, çağlayanım gel. Beri gel gönlüme, çağlayanım gel. Oy sürmeli sürmeli, ben bilmem ayrıyam. Severken sevilmeli, elleri kınalı. Oy sürmeli sürmeli, ben bilmem ayrıyam. Severken sevilmeli, elleri kı... Görüyorum, eller nerede? Kalenin burcu muyam, ben bilmem ayrıyam. Dilimin burcu muyam, eller kınalı. Kalenin burcu muyam, ben bilmem ayrıyam. Dilimin burcu muyam, eller kınalı. Oy sürmeli sürmeli, ben bilmem ayrıyam. Severken sevilmeli, eller kınalı. Oy Sürmeli, ben bilmem ayrıyam, severken sevilmeli, elleri kınalı. Evet, harika, harika. Alkışlar tabii ki buraya. Hepinizin alkışladığını şu anda görüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Hareketli şarkılar söyleyeceğiz. Çünkü bugünlerde bizim eğlenceye ihtiyacımız var. Hiçbir şekilde slow şarkı söylemeyeceğiz. Ve bu illet hastalığı ilk olarak evimizden, mahallemizden, ilçemizden, ilimizden ve ülkemizden def edeceğiz. Hiç şekilde morallerimizi bozmayacağız. Hiçbir şekilde morallerimizi bozmayacağız. Ve bu güzel, bu güzel programı sizlere ulaştırmamızda bizlere vesile olan değerli belediye başkanımız Doktor Hasan Akgün ve ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum. Büyükçekmece'den yayınımız devam ediyor ve hareketli bir şarkı geliyor. Hangi şarkı geliyor arkadaşlar? Adana'ya gidelim mi? Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Şalgamından içek mi? Hele kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Şalgamından içek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler. Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler. Hele kardeş oyna. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarında naz olur. Hele kardeş kalk gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarında naz olur. Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler, hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler, hele kardeş kalk gidek. Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim. Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı. Vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur çapayı çapayı, Vur kazmayı kazmayı, yar başına bağlamış, yar başına bağlamış. O yalıda ipek yazmayı, o yalıda ipek oyna. Pamuk içinde çit, pamuk içinde çit. Belinde altın ivit, belinde altın ivit. Hem sararmış hem solmuş, hem sararmış hem solmuş. Bir kız için bir yiğit, bir kız için bir yiğit. Vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çap. Yar beline bağlamış, yar beline bağlamış. O yalıda ipek yazmayı, o yalıda ipek yazmayı. Palan döken yastığın, evleri yığın yığın. Dadaşları el ele, alem senin aşın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yahşi güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yahşi güzel.
Palan döken bembeyaz, çoğu kıştır azı yaz. Yaylalar serin sulu, damda donan bu su yaz. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yahşi güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yahşi güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yahşi güzel. Süper, harikasınız, harikasınız. Süper. O mastika mastika, o sigarası. O mastika mastika, o sigarası. Alayım kızıma bir kutu boya, boyasın kendini boydan boya. Alayım kızıma bir kutu boya, boyasın kendini boydan boya. O mastika mastika, o sigarası Malbora. O mastika mastika, o sigarası Malbora. O mastika mastika, o içi dolu boş para. O mastika mastika, O içi dolu boş kova. Alayım kızıma bir kutu boya, boyasın kendini boydan boya. Alayım kızıma bir kutu boya, boyasın kendini boydan boya. O mastika mastika, o sigarası. <coughs> O mastika mastika, o mastika mastika. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Abi recalim var. Takınyamın tıkırtısı. Nedir bu romanların sıkıntısı ama? Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Alkışlarınızı duyuyoruz şu anda. Burada. Burada. Hepinize sağlıklı, huzurlu Ramazanlar diliyorum. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum şimdiden. Evde kal Büyükçekmece. Sakın dışarı çıkma. Evde kal. Yakında, yakında hep beraber çıkacağız. Görüşmek üzere.